Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir FarmingSimulator25 bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu ara herkesin en çok sorduğu şeylerden bir tanesi oyunun para hilesi nasıl yapılır diye. Bunun videosunu çekmek istedim. Öncelikle yapmanız gereken bir kariyer açıyoruz. Burada şöyle boş yuva olarak açalım. Burada istediğiniz para miktarını girin. Biz 100.000 olarak girelim. Şuradan rehber başlangıç turunu kapatalım. Ve devam et diyelim. Oyunumuz bir başlasın. Şöyle oyunumuz açıldı. Başlat diyoruz. ESC. Arkadaşlar bir tane kayıtlı oyununuz olması gerekiyor bunun için. ESC deyip sol alt taraftan oyunu kaydet diyoruz. Oyun kaydedildi. Şimdi de mesela 100.000 paramız var. Şöyle yapalım. Bir şey alalım. 55.000'e şunu alalım mesela. Direkt satın al diyelim. Şu an gördüğünüz gibi 45.000 paramız var. Buradan tekrar geri oyunu kaydet diyoruz. Oyundan çıkıyoruz. Komple masa üstüne kadar çıkmamız gerekiyor. Buradan da çıkış yapıyoruz. Normal belgelerime giriyoruz. My Games'a giriyoruz. Daha sonrasında FarmingSimulator 25'e. Buraya geldikten sonra bakın burada Save Game'ler var. Buradan aşağı doğru gidiyor. Biz oyunu az önce Save Game 2'ye kaydetmiştik. O yüzden Save Game 2 diyoruz. Burada öncelikle ilk olarak kariyer Save Game'e girip en aşağı doğru geldiğimiz zaman bakın burada bir money kısmı var. Şurasını şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye şeklinde belirtelim. Şu arayı kopyalıyoruz ve burayı kaydediyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında gene aynı Save Game'in içerisindeyken Farms kısmına girip daha sonrasında şuradan bakın şurada görebilirsiniz. Money kısmı burada yazıyor. Hatta şöyle direkt yakınlaştırayım. Şöyle biraz sağa çekelim. Şurası. Burayı şöyle olduğu gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde yazıyoruz ve kaydediyoruz. Şu an buradan çıkıyoruz artık. Daha sonrasında tekrar geri oyuna giriş yapıyoruz. Oyuna giriş yaptıktan sonra kariyere bakın burada zaten ikinci kayıttaydı. Birden 9'a kadar görünüyor. Bir de oyunun içerisine tekrar geri girelim. Şöyle oyunumuz açılsın. Başlat dedik. Ve sağ üst tarafta görüyorsunuz 1, 2, 3 diye başlıyor. 123 milyon 456 bin 792. Bu artışın sebebi şeyden artık 45 bin liramız daha vardı. Ve oradan da ekstradan görebilirsiniz. Hatta bir de harcama yapalım. Mesela ne alalım? Bir tane kamyon alalım. Şöyle Mac'ten. Bir tane bundan satın alalım.
Para burada düşmüyor arkadaşlar. Bu 25'te böyle bir özellik var. Yani buradan direkt göremiyorsunuz. Ama komple çıktığınız zaman sağ üst taraftan 204.000 mesela yeni araçlara bir para harcamışız. Hatta şöyle gidelim arabayla. Bunların da hepsi burada duruyorlar. İstediğiniz kadar istediğiniz her şeyi artık alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle bunu da Kubota'yı da gösterelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.